Kalsiyum hidroksitin belli bir sıcaklıktaki çözünürlük çarpımı dört çarpı on üzeri eksi on ikidir. Buna göre hangi yargı doğrudur demiş. Şimdi kalsiyum hidroksitin ilk olarak çözünürlüğünü bulalım birinci öncül için. Bunu yapabilmemiz için kalsiyum hidroksiti iyonlaştırmamız lazım. Bu da zaten zayıf bir şekilde iyonlaşacak. O zaman kalsiyum hidroksit iki tane hidroksit iyonu içeriyor. Denge halinde çözünür, çözündüğünde kalsiyum iki artı artı iki tane de hidroksit iyonu verecek suya. Bunları bulacak olursak diyelim ki bu i kadar, bu katsayısı iki olduğundan iki i kadar çözünecek. Denge, dengeyi geçersek yani K Ç Ç hesaplarına ne olacak? Karesini alacağız. Katsayı üs olarak geçecek. dört çarpı i kare çarpı i eşittir dört çarpı on üzeri eksi on iki olacak. Buradan i yani bizim çözünürlüğümüz ne gelecek? on üzeri eksi dört mol bölü litre gelecek. Bunu bulduk. Sıkıntı zaten bizim için aşağıdaki öncüllerde başlıyor. Kalsiyum hidroksitin on üzeri eksi iki molarlık kalsiyum nitrat çözeltisindeki çözünürlüğünü sormuş bize. İlk olarak gelin kalsiyum hidroksiti tekrardan bir yazalım. Kalsiyum hidroksit fakat iki çözündüğünde ne olacak? Kalsiyum ve iki tane hidroksit iyonu verecek bulunduğu kaba. Aynı zamanda bunun bulunduğu kapta şu an kalsiyum nitratın önceden e, çözündüğünü biliyoruz. Aynı zamanda bu da kalsiyum iki tane nitrat olarak ne yapacak? Çözünecek. Ve on üzeri eksi iki molarmış. Yani buradaki kalsiyum on üzeri eksi iki molarken içinde bulunan şu an nitrat da ne olacak? iki çarpı on üzeri eksi iki olacak. Çünkü diğerine göre bu bütün iyonlarını suya verebilecek hakimiyette. Bunu söyledikten sonra şunu diyeceğiz. Şu an kabımızda bizim on üzeri eksi iki molar ne var? Kalsiyum var. Fakat diğerlerinden şu an kabın içinde yok. Yani bu bizim başlangıç derişimimiz olacak. Değişim peki nasıl olacak? Değişim şu şekilde olacak. Eksi x kadar bundan iyonlaştığında artı x bundan iyonlaşır. Artı iki x de neyden iyonlaşır? Buradaki hidroksit iyonundan gelir. Şimdi değişim durumuna geçelim. Değişim durumuna da geçtiğimizde ne olacak? Son durumu ele alacağız. Yani eksi x buradan gelirken on üzeri eksi iki artı x iyon ve iki x iyon da buradan gelecek. Buradan K Ç Ç değerine geçeceğiz. Katılarda K Ç Ç gözetmediğimiz için buradakini almayacağız ve buradaki şu x değerini ne yapacağız? İhmal edeceğiz. Bunu ihmal etmemizin sebebi buradaki çok çok minimal bir değer çıkacağı için bunun yanında bulunan bir bölü yüzden daha küçük olacak. Sayısal işlem ağırlıklı gitmediğimiz için buradaki ihmal edilerek işlem kolaylığı sağlanacak. Yani şu an bizim bunu ne yapmamız gerekiyor? Çözünürlüğe yani K Ç Ç değerine eşitlememiz gerekiyor.
K Ç Ç'ye eşitlersek buradaki iki x'in karesini alacağız. Toplu olarak, çünkü üst katsayı olarak geçecek. Yani dört x kare çarpı on üzeri eksi iki, yanında x yok çünkü ihmal ettik, eşittir bizim K Ç Ç değerimize, yani dört çarpı on üzeri eksi on iki başlangıçtaki K Ç Ç değerimiz. Şu an biz suyun içindeki çözünürlüğü buluyoruz. Buradaki dörtleri sadeleştirelim. Dörtler sadeleştiğinde ne olacak? X kare çarpı on üzeri eksi iki eşittir dört çarpı on üzeri dört gitmişti pardon. on üzeri eksi on iki olduğunda x buradan on üzeri eksi beş mol bölü litre gelecek. Yani ikinci öncülümüz de doğru oldu. Birinci öncülü doğru olarak bulmuştuk. Şimdi bunun ikinci öncülüne geçelim. Üçüncü öncülüne pardon. Yani bunun çok benzeri zaten sodyum hidroksit var. O da kuvvetli bir baz olduğu için ne yapacak? yüzde yüz iyonlaşmaya uğrayacak. Tekrar denklemimizi almak zorundayız. Çünkü yine kalsiyum hidroksit üzerinden yorum yapacağız. Aldığımızda denge oklarında yazdık. Kalsiyum ve iki tane ne verecek? Hidroksit iyonu verecek. Şu an suda bulunduğuna bakarsak sodyum hidroksit bu şekilde çözünecek birebir ve on üzeri eksi iki molar bundan gelirken on üzeri eksi iki molarda ne olacak? Sodyum hidroksit katısı içinde çözülmüş olarak bulacak, bulunacak. Yani başlangıçtaki iyon on üzeri eksi iki, şuraya başlangıç yazalım. Fakat diğerlerinden yok. Peki değişim ne kadar olacak ve sonuç? Bunları da az önce bulduğumuz gibi bulalım. Değişim diyelim ki eksi y kadar bundan iyonlaştı. O zaman artı y bundan iyonlaşır. Artı iki y de bundan iyonlaşır. Sonuç kısmına gelelim. Eksi y aynı şekilde burada var. Artı y iyon artı iki y artı ne olacak? on üzeri eksi iki. Ve aynı şekilde buradaki iki y'yi ne yapacağız biz? İhmal edeceğiz. Bunu da yaptığımız durumda on üzeri eksi iki ne olacak? Karesini alacağız. Ama çünkü bu sefer katsayısı iki olan bir e, iyonla uğraşıyoruz. O zaman on üzeri eksi dört çarpı y eşittir başlangıçtaki çözünürlüğümüz, yani dört çarpı on üzeri eksi ne olacak? on iki olacak. Şimdi y değerine ulaşmaya çalışalım. on üzeri eksi dört ve on üzeri eksi on ikiden bir basamak sadeleştirme yaptığımızda dört çarpı on üzeri eksi sekiz mol bölü litre olacak çözünürlüğümüz. Böylelikle ikinci, ikinci değil, üçüncü öncülde doğrulanmış oldu. Cevabımız Edirne seçeneğinde geldi.